Minik sevimli arabaların neşeli günü.
Bir gün araba kasabasında renkli ve neşeli arabaların yaşadığı bir yerde minik araba Tom sabah güneşinin ilk ışıklarıyla uyanmıştı. Tom enerjik bir şekilde diğer arabalarla selamlaşıp güne başladı. Kasabanın ortasındaki araba parkında minik arabalar bir araya gelmeye karar verdiler. Tom, bugünün özel bir gün olması için bir plan yapmaya karar verdi. Tüm arkadaşlarına heyecanlı bir şekilde seslendi. Hep birlikte bir piknik yapalım. Parka gidip eğlenceli bir gün geçirelim. Minik mavi araba Tom'un bu teklifiyle birlikte diğer arabalar sevinçle kabul ettiler. Evet Tom, harika bir fikir. Diğer arabalar bu fikri çok sevdiler. Renkli örtülerle, lezzetli yiyeceklerle ve içeceklerle donattıkları arabalarıyla birlikte yola çıktılar. Araba parkına vardıklarında sevimli arabalar hemen harekete geçtiler. Renkli örtüyü serdiler, sandviçleri ve meyve sularını çıkardılar. Her biri günün tadını çıkarmak için birbirine servis yapmaya başladı. Güneş altında oyunlar oynadılar, şarkılar söylediler ve en komik hikayeleri paylaştılar. Minik kırmızı araba Ruby herkesi dansa kaldırmaya karar verdi. Arabalar müziğin ritmiyle coşkulu bir şekilde dans ettiler. Gün boyunca gülen, eğlenen ve birbirine sarılan minik arabalar, akşam güneşi batarken araba parkından ayrıldılar. Tom arkadaşlarına teşekkür etti ve günün güzellikleriyle dolu anılarına gülerek evlerine döndü. Her biri kendi evine giderek gece boyunca bugün yaşadıkları neşeli anıları düşündü. Araba kasabasında ışıklar sönene kadar herkes minik sevimli arabaların neşeli gününü kutlamış ve unutulmaz bir gün geçirmiş olarak mutlu bir şekilde uyudu. Ve böylece araba kasabasının minik sevimli arabaları birbirleriyle paylaştıkları neşeli günlerin değerini her zaman hatırlayarak her yeni günü birlikte geçirmenin mutluluğunu yaşadılar.